Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle güzel, şahane bir tavuk dolması yapıyoruz. İyi seyirler. Gerekli malzemelerimiz: bir adet tüm tavuk yıkadık, on on beş dal maydanoz, beş altı dal taze nane, bir adet domates, bir su bardağı pirinç, iki adet orta boy soğan, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı biber salçası, baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon, kekik ve pul biber ve yarım çay bardağı da sıvı yağ. Şimdi önce iç harcımızı yapacağız. İç harcımızın içerisine bir yemek kaşığı biber salçamızı koyuyoruz. Ardından tuz, karabiber, kimyon, kekik, pul biber, tuz ilavesi yapıyoruz. Baharat oranı isteğe göre değişebilir. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Şimdi soğanıyla sarımsağını ve maydanozla nane, domatesini doğrayacağız. Maydanoz ve taze naneyi doğruyoruz. Çok küçük doğramıyoruz. Soğanlarımızı doğruyoruz. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Bir adet domatesimizi doğruyoruz. Domatesimizi mümkün olduğu kadar küçük doğrayacağız. Domatesimizi de içine koyduktan sonra yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bunun hepsini harmanlayacağız. Tavuğumuzu önce yıkamıştık güzelce. Tepsiye koyduk büyükçe bir kaba ve şimdi içini dolduruyoruz. İçimizden dolma içimizi dolduruyoruz. Çok doldurmuyoruz. Yarıya kadar. Pişince şişeceği için.
Şimdi iğne ile dikiyoruz. Pamuk ipliğidir. Naylon ip kullanmıyoruz. Diktiğimiz yerden açıklık kalmayacak. Pirincimiz piştiği zaman dışına çıkmayacak. Tavuğumuzun sığacak olduğu şekilde bir tenceremize bir kahve fincanı ayçiçek yağı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı biber salçası koyuyoruz. Üzerine yarım su bardağı su ilavesi yapıyoruz. İnceltiyoruz salçalarımız eriyene kadar. Kenara alıyoruz. Doldurmuş olduğumuz tavuğu içerisine koyuyoruz. Ocağımıza koyup birazcık mühürleyeceğiz. Tüm tavuğumuzu tencereye koyduk, ocağa koyduk. Şimdi her tarafı eşit olacak şekilde mühürleyeceğiz. Ocağımızda tavuğumuz mühürlenene kadar bizim de içimiz artmıştı. Bunu da bir bezimizin içerisine pamuklu penye olacak. İçine koyuyoruz. Ağzını bağlayacağız. Tavuğumuzun suyunu ilave ettiğimizde içine bırakacağız. Kullandığımız ipler naylon olmayacak. Kullandığımız bez de pamuklu olacak. Naylon içerisinde olmayacak. Torbamızın da ağzını bağlıyoruz. Şişeceği için ucundan bağlıyoruz. Arada boşluk kalacak. Tavuğumuzu mühürledikten sonra suyunu vereceğiz. Bezdeki iç harcımızı da tencerenin içine bırakacağız.
Tavuğumuz kaynadı. Şimdi birazcık da diğer tarafını çevirdik. Biraz kızaracak. Tavuğumuzun her tarafını çevirdik, mühürledik. Şimdi kenar kısmına bezimizdeki içimizi koyuyoruz. Üzerini örtecek şekilde su ilavesi yapıyoruz. Suyunu da ilave ettik. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Pişmesi için bekliyoruz. Tavuğumuz kaynamaya başladı. Bir bıçakla üst kısmından şöyle bir batırıyoruz. İçine suyunu çeksin diye. Tavuğumuz pişti. Servis yapacağız. Önce bezimizin içindeki pilavımızı tepsimize, servis yapacağımız tepsiye koyuyoruz. Üzerine tavuğumuzu koyacağız. Üzerine tavuğumuzu koyduk. Şimdi etini üzerinde parçalayacağız. Servisimizi yaptık. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.